Arkadaşlar A, a, abim gitti Gürcistan'a. O adam bana para getirdi. Bugün size onları gösteriyorum. Hadi. Bakın arkadaşlar, paralar. En önemlisi şu arkadaşlar. Ama abi çok zeki bir adam. Arkadaşlar ben size tamamını göstereyim mi? Arkadaşlar bundan lütfen buna artık abone olun. Çünkü bana artık yüz bin aboneye ulaşmam gerek. Arkadaşlar e, e, yorumlara yazın. E, beğendiyseniz abone olun. Bakın arkadaşlar öyle. Gördünüz mü? Arkadaşlar bir de size bir şey göstereyim mi? Durun arkadaşlar, bekleyin, gel, geliyorum. Arkadaşlar bakın. Aa, Gürcistan'dan Hazreti İsa tablosunu getirdi abim bana. Ama arkadaşlar benim olacak yoksa abinin mi? Bilmiyorum. Ama bir tane parfüm bana hediye etti. Bilmiyorum arkadaşlar hangisi. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereyim mi? Dur arkadaşlar. İki dakika lütfen abone abone iki dakika bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi böyle, hatta size Ahmet adasını göstermiştim. Ona abone olsanız size videoda dediğim dünya turunu yaptıracağım arkadaşlar. Lütfen abone olun, lütfen. Lütfen abone olmanız gerek. Olmazsanız örümcek ağımızı gösteriyoruz. Attım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu örümcek ağı diye kullanıyorum. Çok hoş. Evet arkadaşlar, videomuzun sonu bu kadardı. Hadi görüşürüz ve bye.